Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde montaj menüsünden montaj yardımcısı komutunu göstereceğim. Bu komut bize herhangi bir parçamızın herhangi bir yere geldiği zaman orada uyarı vermek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Örneğin gövde komutuna geliyorum. İki yer üzerine tıkladığım zaman bana ürün ağacını göstermiş oluyor. Ve buradan değişiklikler yapabiliyorum. Montaj yardımcısı komutuna geldim. Buradan birinci nesne olarak buradaki kenarımı seçiyorum. Ve buraya gelen parçanın teğet, eş merkezli veya çakışık olacağını, paralel, dik, buradaki özellikleri kullanarak istediğimiz özelliğimizi veriyoruz. Teğet diyorum ya da çakışık olmasını istiyorum. Burada istem mesajında istediğiniz mesajı verebiliyorsunuz. İsmi ise burada çakışık olarak şık ismini yazdığımız zaman hani görmek amacıyla belirtmiş oluyoruz. İstem mesajında istediğiniz mesajı olarak yazabilirsiniz. OK'lediğim anda işlemi gerçekleştirmiş oldu. Gördüğünüz gibi burada çakışık diye isim yazıyor. Buraya gelen parçanın biz çakışık olduğunu veya teğet bir şekilde olduğunu ya da eş merkezli olduğunu anlamış oluyoruz. Tekrar tanımla dediğim zaman istem mesajında kendi otomatik olarak uyan geometriyi seçiniz diye bir mesaj verdi. Siz de farklı mesajlar yazarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. OK'ledim. Montaj yardımcısı komutunda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.